Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam olduğu gibi bu akşam da on üçüncü sözün ikinci makamından bazı peş peşe gelen dersler var. Onları okumaya devam edeceğiz inşallah. İman ve küfür muvazelerine bu sözler adlı kitapta bulunan çok önemli bu dersleri önemine binaen iman inkar kıyaslaması olarak Üstad buraya dalmış. Başlık şöyle bu akşamki dersimizin: birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtardır. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetten gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen, yardım isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada, helal dairede kalmazsanız, o gençlik zayi olup elinizden çıkıp, başınıza hem dünyada, hem kabirde, hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye İslami ile, İslam terbiyesiyle o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte ibadetli sarf etseniz, o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Yani aslında insanların gençlik dediği yılları çok fazla değil. on beş ile otuz beş yaş arasındaki yirmi senelik bir zaman dilimi. İşte gençlik bu. Ondan sonra yavaş yavaş iş ihtiyarlığa doğru dönmeye başlıyor.
kırk beş yaşı ihtiyarlığın başlangıcıdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. kırk beş, elli, altmış, yetmiş derken ne gençlik kalıyor, ne delikanlılık kalıyor, ne güç, ne kuvvet, bir şey kalmıyor ki. Dizlerde ağrılar, merdivenden çıkamayacak e, halde güçsüzleşmeler, insanın gözlerinin feri de azalıyor. Yavaş yavaş yolculuk öbür tarafa doğru yöneliyor. Bu yirmi senelik gençliğini insan namusluluk içerisinde, iffet içinde ibadetle geçirse, bu yirmi senelik gençlik vesilesiyle ahiretin ebedi gençliğini elde etme imkanı olduğunu Üstad daha başka derslerinde ifade ediyor. Hayat ise, gençliğin durumu bu. Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse, hayat zahiri ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanın aksine olarak hazır zamanla beraber, şimdiki zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarla da fıtraten yaratılıştan alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Hayvan ise fikri olmadığı için, yani muhakeme kabiliyeti olmadığından hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. Hayvanda böyle bir şey yok. İnsan ise eğer dalalet ve gaflete düşmüş ise, dinle imandan alakası yok, ya da mümin Müslüman olduğu halde gafletli bir hayat yaşıyorsa, hazır lezzetine geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cüz'i lezzeti cidden acılaştırıyor, bozuyor. Hususen gayrimeşru haram lezzetleri ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Evet, balı azıcık tadarsın, zehrinden dolayı kıvranmaya başlarsın, arkasından seni öbür tarafa götürür.
Yani hayatın içine haram şeylerle dolduran insanların manevi hayatları resmen ölüyor demek ki. Demek hayvandan yüz derece lezzeti hayat noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin ve gafletin hayatı, belki vücudu, belki kainatı bulunduğu gündür. Yani adamın doğmasıyla ölmesi arasındaki yetmiş seksen senelik kısacık bir hayat var ama o hayatın da anlık hayat yaşıyor, anlık. Yaşadıkları geçmiş gitmiş. Yaşama ihtimali bulunan yıllar da henüz elinde yok. Bulunduğu anlı, anı yaşayan, anlık bir hayat yaşayan insanlar konumunda kafirler. Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti, inançsızlığı noktasında madumdur, yani yok hükmündedir, ölmüştür. Akıl alakadarlığı ile ona zulmetler, karanlıklar veriyor. Gelecek zamanlar ise itikatsızlığı, yani imansızlığı, inançsızlığı cihetiyle yine madumdur, yok hükmündedir. Ve ademle hasılan ebedi firaklar, ayrılıklar mütemadiyen devamlı onun fikir yoluyla hayatına zulmetler veriyor. Ya Bediüzzaman Hazretleri kısacık paragraflarla bunları izah etmiş ama yani insan onların yerine kendisini koyduğu zaman, yani ona empati diyorlar ya, empati, kendini karşıdaki adamın yerine koymak. Yani dinsiz bir adam nazarında hayatı yaşıyorsun, sonra öleceksin. Ölünce ne olacak? Kocaman bir hiç. Onun ahiret inancı yok ki. O zaman ne oluyor? Dünyada sahip olduğu ne varsa onun manevi hayatına karanlıklar veriyor. Biz eşimizden severek evlendik diyor. E ölünce ne olacak peki eşin? Ebediyen ayrılacaksın. Sen ölürsen o da senin için öyle düşünüyor. Ebediyen ayrılacağız. Yok olup gideceğiz. Çok sevdiğin evlatların olacak? Yok olup gidecekler. Ya hakikaten bu inançsız insanların, dinsiz, imansız insanların bu hayattan lezzet alma şansları hiç yok. Lezzet al- alıyor gibi gözüküyorlarsa da gerçekten manevi bir cehennem bu insanların iç dünyalarını cayır cayır yakıyor. Çokları bu acılara dayanamıyor, intihar ediyor. Kafasına sıkıyor kurşunu, hayata veda ediyor. Veya bir ipe asıyor kendisini, hayata veda ediyor. Beşinci kattan atıyor şeye kendisini, Ölümle kendi elinden sebebiyet veriyor. Dayanamıyor yani bu acılara. Yani yaşa, kazan, çalış, çırpın, evlen, çoluk sahibi ol, işin gücün var ama sonra sonra her şey ölümle yokluğa dönüşecek. E ne anladım ben bu hayattan diyor adam, hayatına kıyıyor, canına kıyıyor. Halbuki eğer iman hayata hayat olsa, iman denilen hakikat insanın hayatına hayat verse, o insanı manen canlandırırsa, o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulur. Zamanı hazır, şimdiki zaman gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı, manevi zevkleri ve envar-ı vücudiyeyi, vücut nurlarını veriyor. Bu hakikatin İhtiyar Risalesinde yedinci ricada izahı var. Ona bakmalısınız. İşte hayat böyledir. Hayatın iç yüzü işte böyleymiş. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz hayatınızı iman ile hayatlandırınız ve feraizle Allah'ın farzlarını yapmakla zinetlendirin, süsleyiniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Formül buymuş. Hayatımızı hayatlandırmak ve anlamlı hale getirmek formülü işte bu. Hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Çok önemli. Allah'ın farz kıldığı emirleri yapmakla süsleyin, günahlardan çekinmekle de muhafaza ediniz. Tabi o zaman ne oluyor? Hem geçmiş zamanlar hem gelecek zamanlar vücut nurlarına kavuşuyor. Yani ölümle her şey yokluğa ve hiçliğe dönüşmüyor diyor iman. Sen, eşin, çocukların, annen, baban, hısım, akrabayı, tarikatın ve bütün sevdiklerinden beraber kıyametten sonra tekrar Allah'ın kudretiyle diriltilerek ebedi cennetlerde ebedi saadetlere mazhar olacaksın. İman işte bunu telkin ettiği için hayat anlam kazanıyor. Yaşamanın bir manası oluyor. Her şey yerli yerine oturuyor. İmansız hayat insanı yaşayan ölüden farksız hale getiriyormuş.
Her gün ve her yerde ve her vakit vefiyatların, ölümlerin gösterdikleri dehşetli hakikati mevt ise, yani ölümün iç yüzü nedir? İşte o da size başka gençlere söylediğim gibi bir temsil ile beyan ediyorum. Mesela burada gözünüz önünde bir dar ağacı, yani idam sehpası dikilmiş. Onun yanında bir piyango, fakat pek büyük bir ikramiye biletleri veren dairesi var. İdam sehpasının yanı başında bir de bir piyango dairesi, ikramiye dairesi varmış. Biz buradaki on kişi, yani hapishanedeki mahpusları anlatıyor ya bu dersini, ya da o gençleri anlatıyor. Biz burada on kişi ala külli hal ister istemez hiç başka çare yok. Oraya davet edileceğiz. Bizi çağıracaklar. Ve çağırma zamanı gizli olmasından her dakika ya gel idam biletini al dar ağacına çık, ya böyle çağıracaklar. Veyahut gel milyonlar altın kazandıran bir ikramiye bileti sana çıkmış gel al demelerini beklerken birden kapıya iki adam geldi. Biri yarı çıplak, güzel ve aldatıcı bir kadın, elinde zahiren gayet tatlı fakat zehirli bir helva getirip yedirmek istiyor. Zahiren tatlı, gerçekte zehirli bir helvayı bize yedirmek istiyor. Diğer biri de aldatmaz ve aldanmaz ciddi bir adam o kadının arkasından girdi, dedi ki, size bir tılsım, bir dua, bir ders getirdim. Bunu okusanız, o helvayı yemezseniz, o dar ağacından, idam sehpasından kurtulursunuz. Bu tılsım ile o emsalsiz ikramiye biletini alırsınız. İşte bu dar ağacında zaten gözünüzle görüyorsunuz ki bal yiyenler ya da zehirli helva yiyenler oraya giriyorlar. Ve oraya girinceye kadar o helvanın zehrinden dehşetli karın sancısı çekiyorlar. Ve o büyük ikramiye biletini alanlar çendan her ne kadar görünmüyorlar. Ve zahiren onlar da o dar ağacına çıktıkları görünüyor. Fakat onlar asılmadıklarını, belki oradan kolayca ikramiye dairesine girmek için basamak yaptıklarını, yani idam sehpasını ikramiye dairesine geçmek için basamak yaptıklarını milyonlar şahitler var.
haber veriyorlar. İşte pencerelerden bakınız. En büyük memurlar ve bu işle alakadar büyük zatlar yüksek sesle ilan ediyorlar ve haber veriyorlar ki o darağacına gidenleri aynel yakin gözünüz ile gördüğünüz gibi bu ikramiye biletini tılsımcılar aldıklarını, yani verilen duaları okuyanların aldıklarını hiç şek ve şüphesiz gündüz gibi kat'i biliniz dedi. Bu bir örnekti. O gelen gençlere verilen bu örnek üzerinden ve Zaman Hazretleri şimdi gerçeği anlatıyor. İşte bu temsil gibi zehirli bir bal hükmünde olan gayrimeşru, yani haram dairedeki gençliğin sefaatkârane zevkleri, hazine-i ebediyenin ve saadet-i sermediyenin bileti ve vesikası olan imanı kaybettiği için dar ağacı hükmünde olan ölüm ve ebedi zulümat karanlıklar kapısı olan kabrin musibetine aynen zahiren göründüğü gibi düşer. İnanmayan için gerçekten kabir bir karanlıklar ülkesi. Oraya düşer. Ve ecel gizli olduğu için genç ihtiyar fark etmeyerek her vakit ecel celladı başını kesmek için gelebilir. Eğer o zehirli bal hükmünde olan hevesat-ı gayrimeşruayı, haram lezzetleri terk edip tılsım-ı Kur'ani olan iman ve feraizi, Allah'ın farz emirlerini elde etmekle ve fevkalade mukadderat-ı beşer piyangostan çıkan saadet-i ebediye hazinesi biletini alacağına yüz yirmi dört bin enbiya, yüz yirmi dört binden fazla peygamberler aleyhisselam ile beraber haddü hesaba gelmeyen sayısız ehli velayet evliyalar ve elakat yüksek İslam alimleri müttefikan haber veriyorlar ve asarını, eserlerini gösteriyorlar. Elhasıl bu kadar anlatılanların sonucu şöyle. Elhasıl gençlik gidecek. Sefahatte gitmiş ise, haram keyif ve eğlenceler içerisinde gençlik öldürülmüşse şayet, değerlendirilmemişse, hem dünyada hem ahirette binler bela ve elemler netice verdiğini, böyle gençler ekseriyetle suistimal ile, yani gençliğini kötüye kullanarak israfat ile gelen evhamlı hastalıklı hastahanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere veya sefalethanelere ve manevi elemlerden gelen sıkıntılarla meyhanelere düşeceklerini anlamak isterseniz hastanelerden ve hapishanelerden ve kabristanlardan sorunuz. Elbette hastanelerin ekseriyetle lisanı halinden gençlik saikasıyla, israfat ve suistimalden, gençliğini kötüye kullanmaktan gelen hastalıktan eninler, inlemeler, eyvahlar işittiğiniz gibi hapishanelerden dahi ekseriyetle gençliğin taşkınlık saikasıyla gayrimeşru dairedeki harekatın tokatlarını yiyen bedbaht gençlerin teessüflerini işleyeceksiniz. Ve kabristanda ve mütemadiyen oraya girenler için kapıları açılıp kapanan o alemi berzahta, kabir hayatında ehli keşfül kuburun kabir alemlerini kalp gözüyle gören evliyaların müşahadatı görmeleriyle ve bütün ehli hakikatin tasdikiyle ve şehadetiyle ekser azaplar gençlik suistimalatının neticesi olduğunu bileceksiniz. Yani Bediüzzaman Hazretleri bunları söyleyip geçmiş ama kitabın tam ortasından söylemiş. Hastanelere gittiğiniz zaman yani eksek, ekseriyeti ihtiyarlar oluşturmuyor. Hakikaten gençliğini kötüye kullandığı için ekseriyetle gençler hastaneleri dolduruyor. Bak kimisi akıl hastanesine düşmüş. Kimisi efendim işte böbreğini yitirmiş. Kimisi kalbi bozulmuş. Kimisi şöyle, kimisi böyle. Yani gençler maalesef hastanelerde çoğunlukta oldukları gibi hapishanelerde de gençler çoğunlukta ya. Ya ben gittim hapishane çoğu yaşlıdır diyenler olabilir. Doğru söylüyorsunuz ama adam on dokuz yaşında cinayet işlemiş. Hala hapishanede, gelmiş kırk dokuz yaşına hala yatıyor. Genç girmiş, ihtiyarlık başına vurmuş orada. Ya bir de müebbet hapis aldıysa ağırlaştırılmış müebbet de var bir de ayrıca. Artık ebediyen çıkmamacısı ölene kadar hapishane hayatında sürünüp duruyor. Ya hapishanelerde çoğu gençler giriyor, ihtiyarlamış halde biz onları görüyoruz. Kabristanlar da öyle. Mezara gittiğimiz zaman yani ekseriyetle yaşlılar kabristana girdi sanıyoruz. Hiç alakası yok. Çeşitli sebeplerle gençlerin kabre girenleri yaşlılardan daha çok.
Bir zaman Ankara Belediyesi bir araştırma amaçlı Karşıyaka Mezarlığı'nda bütün mezar taşlarını tek tek dolaşıp ortaya çıkan sonucu söylediler. Kabirde yaşayanların yaş ortalaması yirmi dört. Şu hale bakar mısınız ya? Ben sandım ki altmış altmış beş diyecek. Hayır. Ortalama yaş yirmi dört. Demek ki maalesef Bediüzzaman'ın dediği çok doğru. Ekseriyetle hastaneleri, hapishaneleri, kabristanları dolduran gençler. Çoğu zaman derler ki ihtiyarlar sıra sıra ölür, gençler de ara sıra. Hiç öyle değilmiş meğer, baksana. Mezaristanda yatanların yaş ortalaması yapılan anket çalışmasında yirmi dört olarak ortaya çıkmış. Herkes hayretler içerisinde. Çoğunluk gençken öl- ölmüş gitmiş ahirete. Ya bunlar çok önemli şeyler. Hem nevi insanın, insan nev'inin ekseriyetini teşkil eden ihtiyarlardan ve hastalardan sorunuz. Elbette ekseriyeti mutlaka ile esefler, hasretleriyle eyvah gençliğimizi badiheva boş yere belki zararlı zayi ettik, sakın bizim gibi yapmayınız diyecekler. Evet, onlardan önceki ihtiyarlar gençken bunlara öyle diyordu. Sakın bizim yapmayın. Fakat bunlar aynen öndeki ihtiyarlar gibi yaşadı. İhtiyar olunca arkadan gelen gençlere de aynı nasihatı yapıyor. Kardeşim sen dinleseydin de hayatına istikamet verseydin ya. yetmiş yedi yaşında bir abiyle tanıştık. Çok samimiyiz kendisiyle. Ya dedi Sami kardeş dedi ya. Biz gençliğimizde biraz haylaz yaşadık dedi. Namaz yok, abdest yok. Oo, neler neler yaptık. Allah bizi affetsin. E, ne yapıyorsun şimdi dedim. Vallahi dedi ne yapayım? Geriye dönük borçlarımı ödemeye çalışıyorum. Ya hazırını kılmaya zorlanıyorsun. Allah'tan bir de geriye dönük kaza namazı kılmayı da başlatmış. Hiç olmazsa o iyi bir haber. Çok yanlış yaptık. Keşke gençliğimizi böyle boş boşuna zararlı harcamasaydık. İyi ama şimdiki gençler biraz nasihat etsen, ya hocam dur ya, biraz hayatın tadını çıkaralım. Namazı sonra başlarız ya. otuz beş kırk yaşına gelince başlarız.
otuz beş oluyor yok, kırk oluyor başlayamıyor, kırk beş oluyor gene <laughs> çok misallerini gördüğüm için söylüyorum. Hani sen yirmi yaşındayken kırk yaşında namaza başlayacağım düzenli diyordun ya, ne yaptın peki? Ya hocam bir türlü başlayamadım ki diyor. <laughs> Bir sürü şey söylüyorum, konuşuyorum, anlatıyorum. Sonra telefonla arıyorum. Ne, ne yaptın, başlayabildin mi? Ya hocam özür dilerim gene başlayamadım diyor. Sen benden niye özür diliyorsun? Git Allah'tan özür dile. Yaptığın şey Allah'a karşı büyük hata. Çokları da diyor ki, ya diyor hocam diyor, benim diyor onun bunun malında, ırzında gözüm yok. Kimsenin diyor ondan sonra e, namusuna göz dikmem. Şunu yapmam, bunu yapmam. Bir tek kusurum var diyor, o da beş vakit namaz kılamıyorum. Kardeşim bu beş vakit namaz kılamamayı hafif bir kusur mu sanıyorsun sen? Ya çok büyük günah işliyorsun kardeşim, ne yapıyorsun siz diyorum ya. Yani Allah sakın içki içmeyin diyor. İçiyorsun, büyük günah giriyorsun. Allah beş vakit namaz kıl diyor. Kılmıyorsun, gene büyük günah giriyorsun. Millet namaz kılmamayı basit şaka zannediyor galiba. Çok tehlikeli bir günah ya. Allah Allah. Bütün kainatın mevcudatı lisanı hal veya kalle Allah'a hamd ve tesbihle meşgul. Bütün kainatın namı hesabına da farz-ı kifaye nevinden kainat namı hesabına insanlar beş vakit namaz kılmakla vazifeli. Sen de ihmal ediyorsun. Kainatın hukukunu çiğniyorsun. Haberin yok. Kainat namına onları temsilen namaz kılıyorsun, farkında değilsin. Terk ediyorsun, büyük günaha giriyorsun. Yapma be kardeşim diyorsun. Bir hafta sonra arıyorsun, ne yaptın? Konuştuklarımız fayda etti mi? Hocam inşallah başlayacağım. Ya başlarsın sen. Zaten şeytanın insana kurduğu en tehlikeli tuzak buymuş yani. Sana namaz kılma demiyor ki. Ertele diyor, ertele, daha gençsin, yaş kırk beş, hele bir elli olsun. elli oluyor, hele bir elli beş olsun, altmış olsun. O namaz abdesti bir de gelmiş görüm, öbür tarafa gidiveriyorsun, çok yazık oluyor. Bütün ihtiyarlar hep gençlere dönüp nasihat çekiyor. Şöyle bir daha okuyalım. Eyvah! Gençliğimizi badi heva boş yere belki zararlı zayi ettik. Sakın bizim gibi yapmayınız diyecekler. Çünkü beş on senelik gençliğin gayrimeşru haram zevki için dünyada çok seneler gam ve keder ve berzahta azap ve zarar ve ahirette cehennem ve sakar belasını çeken adam en acınacak bir halde olduğu halde errâzi bid-darari la yunzille sırrıyla Hiç acınmaya müstahak olamaz. Çünkü bu okuduğum Arapça kaide, zarara rızasıyla girene merhamet edilmez ve layık değildir anlamına geliyormuş. Erradi bir darari la yunzerle. Bile bile zarara girene merhamet edilmez ve layık değildir. Cenab-ı Hak bizi ve sizi bu zamanın cazibedar fitnesinden kurtarsın ve muhafaza eylesin. Amin. Peki Sami kardeş, sen bunları okuyorsun. Sosyal hayatta da insanları anlatıyorsun. Anlatıyorsun da bazıları dinlemiyor seni. Dinliyor, dinliyor. Bir kulağından girip öbüründen çıkıyor. Sen ne yapıyorsun peki? Vallahi üşenmeden, usanmadan gene gidiyorsun, gene konuşuyorsun, gene anlatıyorsun. Yapacak bir şey yok. Bizim işimiz tebliğ. Netice, netice Allah'a ait. Kul kendi cüz'i iradesiyle iman ve hidayet tarafına, amel, namaz tarafına adım atarsa Allah da o çocuğa yardım ediyor, o gence yardım ediyor. Bizim işimiz tebliğ. Çünkü bizim vazifemiz bundan öteye geçmiyor. Zira Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için Cenab-ı Hak ve ma aler resuli illel bela ferman etmiş. Birkaç surede aynı ayet tekrarlanıyor. Peygambere düşen sadece tebliğ etmektir. Duyurmak, anlatmak. Gerisi, gerisi anlattığın kişiyle Allah arasında. Allah da kulunun kazanılmasını istiyor. Kul da arzu derse Allah kalbine hidayet nurunu veriyor. Geçmişine tövbe ediyor. Namaza niyaza başlıyor. Yanlışlardan vazgeçiyor. Bir de arkasından kaza namazı kılmaya başlıyorsa tamam, kurtarttı işte. E biz de tebliğ sevabını alırız kurtarırsa kendisini diyelim. Bu akşamki dersimizi bu şekilde tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.